Bileşikler. Çevremize dikkatlice baktığımızda birçok madde ile karşılaşırız. Oturduğumuz evden tuttuğumuz kaleme, yediğimiz birçok yiyeceğe kadar var olan çeşitlilik, element atomlarının bir araya gelerek oluşturduğu bileşiklerin eseridir. Peki bileşik nedir? İki ya da daha fazla element atomunun sabit bir kütle oranında birleşmesiyle oluşan saf maddelerdir. Formüller ile adlandırılırlar. Bileşiklerin özellikleri. Bileşikler de tıpkı elementler gibi saf maddelerdir. En az farklı iki atom içerirler. Homojendirler. Erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk gibi ayırt edici özellikleri vardır. Bileşenlerine kimyasal yöntemle ayrılabilirler fakat fiziksel yöntemlerle kendini oluşturan elementlere ayrılamazlar. Bileşikler kendini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımazlar. Bunun en güzel örneğini suda görebiliriz. Suyu oluşturan hidrojen gazı yanıcı, oksijen gazı yakıcı olmasına rağmen her iki atomun oluşturduğu H iki O yani su bileşiği söndürücü özellik göstermektedir. Çevremizde karşılaştığımız, yaygın olarak kullandığımız bazı bileşiklerin halk arasındaki adlandırılması şöyledir. Dihidrojen monoksit, su, hidroklorik asit, tuz ruhu, sülfürik asit, zaç yağı, asetik asit, sirke asidi, kalsiyum karbonat, kireç taşı, sodyum bikarbonat, yemek sodası, azot trihidrür, amonyak, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, sodyum hidroksit, sud kostik, potasyum hidroksit, potas kostik, kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, sodyum klorür, yemek tuzu.